Biz sokağa çıkamayız.
Herkes duysun, herkes görsün. Yakıyorum geçmişimi.
Bu hikayedeki en masum kişi sensin.
Dizinin yeni bölümünde Ferit ile Ayşe ne yazık ki çok zorlu bir sürecin içerisinden geçmek zorunda kalacaklardır çünkü Ferit'i saf ve temiz kalbi ile seven Ayşe Hande ile birçok kez karşı karşıya gelecektir ancak Hande kendisine yapılan kazığı asla unutmayacaktır çünkü her ne kadar Ferit'i seviyor olsa da nefreti aşkının önüne geçecektir, böylece intikam almak için elinden ne geliyorsa yapacaktır. Ama intikam almak isterken çok da başarılı olamayacaktır çünkü aşkı sürekli onu yanlış adım atmasına neden olacaktır. Diğer yandan ise Ferit'in Hande'yi yarı yolda bırakmasıyla kendine birçok düşman edinse de asla tekrardan Hande'ye dönmek istemeyecektir ve bu yüzden tüm kötülerle bir bir savaşmaya çalışacaktır. Öte yandan Ayşe'yi bu yolda kırmamak için Hande'yi kalbine gömecektir. Son olarak da ne yazık ki Hande ile Ferit aşkını öyle kolay kolay göremeyeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.